Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Bunun kaydını yine birlikte yapalım. Yardımcı olmaya çalışayım. Diyarbakır. Dün Urfa'da pek başarılı değildik. Şanlıurfa'da. Bakın Diyarbakır'da nasıl bir sonuç alacağız. Görebildiğim şartları, yarışların şartlarını anlatmaya çalışayım sizlere. Şartlı üçlü başlanıyor. 6 koşusu var. Altınoğlu Safkan. İyi koşmasını beklediğim, kilosu uygun bir safkandır şartlı 3'e. Kalite handikap puanıyla da kuponlarınıza önereceğim safkan öncelikle 1, 5 erkek safkanlar, 1, 5 dişi safkan grupta iyi yerde duruyorlar. Şartlı 3'ün bir özelliğini de söyleyeyim. Olmadık atların geldiği yarış şartı da oluyor ki ganyanlı atlar gelir. O yüzden mümkün mertebe altınlarınıza bu saydığım 3 attan sonra da at ekleyebilirsiniz. Sonuncu at dahi çok rahat kazandığı yarış şartıdır şartlı 3'ler. Geçiyorum. İkinci koşusu handikap 14, handikap 3. Mesafe orta uzuna girdiği için kilo veren safkanlar avantajlı koşarlar. Burada 8 nolu safkan yarışın şartına uyan kilo veren safkanlardan kuponlarınıza mutlaka öneririm. Böyle safkanı atlamayın arkadaşlar. Hem ganyanlı gelirler. 9, 7 aynı şekilde kilo veren safkanlar. Bunlar da kazanma ihtimali doğmuş safkanlar. 9 dişi, 5 dişi, 5'in de şansı var. Aşağıdakiler iyi koşu çıkarmazlarsa 5, 2, 1 kalite puanı yüksek veren kilo olan safkanlara kadar gider yarışın sonucu. 4 burada kilo olan safkan, hani <clears throat> bu bölgelerde 4 gibi çıkan safkanlar kilo almalarına rağmen yarış kazandılar, kazanıyorlar. Benim tersime gelen şeyler bunlar ama yani diyecek de bir şey yok, lafım yok. Burada her şey olur. Her türlü sonucu açığız yani. Ben o yüzden fazla bir şey demiyorum. Yani yarışın handikap olması, orta uzun olması, olması gereken atlarında, kazanması gereken atlarında aşağıdan başlayarak önerdiğim safkanlar olması gerekiyor. Geçiyorum. Üçüncü koşu tekrar handikap. Gene orta uzun mesafe. Gene aynı mantık gider burada da. 5 nolu safkanın yarışı kazanmasını bekliyorum. Kazancı olmuş, kilo almamış bir safkan. İyi yerde bitirir, kazanır görüşündeyim. Riskli bir tek olarak da öneririm 5 nolu safkanı. Sürpriz atlarımız var burada. 8 ve 9 yarışın şartına uyan diğer safkanlardır. Dişi safkan 4 Kaysbert'tir. Bu da tam kilo almadı. Bu da yarışta şanslı olacak diğer safkan haline gelir.
Grubun kaliteli safkanlarına kalır. Bunlar eksik koşarlarsa gördüğünüz gibi yani yazdıkça daha da şanslı olan bir sürü atlar oluyor. Böyle atelemek de kolay değil buralarda. 3 grupta kalite handikap puanıyla öne çıkan safkanlardan bir çok ağır kilo, 62,5 kilo. Geldi mi daha önce geldi. Böyle atlar da yarış kazandılar. Yani hayretle izlediğim yarışlardı açıkçası. 2 gibi kazancı çok, kilosu çok atlar. Formda atlar bunlar. Diğerleri kaldıramıyorlar yani ters sonuçlara gibi yarışlar oluveriyorlar. Evet. Üçüncü koşu handikap 16. Bu atlar arasında geçmesini bekliyorum. Önerim bunlar. Yabancı yarışlar inanın daha kolay. Yani burayı çözmek cidden zor. Dördüncü koşu şartlı 5 mücadele. Burada da kazanç dediğim formda atlar, kalite puanı düşürmemiş atlar kazanır. Bu şarta uyan bir nolu Comment var. 62,5 kilosu handikap olmadığı için kiloya fazla takılmayın derim. Şartlı yarışlarda ağır kilo kazanır. Onlardan biri Comment olmuş. Son başarılı yarışları. Grup müsait. Kalite handikap puanı her türlü müsait çıkıyor. Comment'in yarış kazanması gerekir. Günün teklerinden bir tanesi olarak öneririm sizlere. Rakip yazacak arkadaşlara ara vermiş Taşralı var. Kalite puanı yerinde. 8 Tumbul Şimşek var. O da ara verdi. Hani bunlar acaba dediğim atlar ama çok da emin değilim tabii ki. Yükselim grubun en kaliteli safkan ama eski yarışlarını yapamıyor. 9 yaşının artık dezavantajını yaşıyor anladığım kadarıyla. O yüzden çok da fazla at bulamadım. Comment için uygun grup kazanması gerekir. Nokta. Beşinci koşu. Burası da şartlı 3 mücadele. Burada da kalite puanları ön plana çıksa da grup öyle çok almış bir grup da değil zaten. Bu bölgenin yarışları da böyle. Yani atlarımız da çok öyle kaliteli atlar değil. Bir gün varlar, bir gün yoklar. Normal sonuçlar. Yani burada attığınız tek tek getirebilirsek tekleri, kullandığımız tekleri de getirebilirsek ikramiye bulma ihtimalimiz oluyor. Onun dışında diğer ayakları da bir taramak gerekiyor. Çok at istiyor çünkü. Hangisinin gününde olduğunu kestirmek inanın zor. Yani tabloda bir işe yaramıyor bir yerden sonra. Burada da Altınoluk Safkan son yarışını, maiden yarışını kazanmış. Kalite puanı yerinde. Yarış kazanmış. Tekrar kazanma ihtimalini yüksek gördüğüm için öneririm sizlere. Bu da alternatif tek olarak önereceğim Safkan oldu.
Kazancı yüksek, kalite puanı düşük. 2 nolu safkan kazanç bölgesi atı. 4, 9 yine kalite puanları yüksek veren safkanlar. Sürpriz grubun kaliteli safkanı görünen çok fazla puanlamada fark ettirmese de 5, erkek safkan 1. Yani yazmaya kalktığımız zaman birçok atın gelirinin olduğunu söyleyebilirim. Arap at yarışıdır. Arap yarışlarında çok çok türlü sonuçlar çıkar. İşte hani denk getirmek gerekir derim ya işte Suzanne. Tek attık geldi geldi mesela. Geldiği zaman iyi, gelmedi mi kötü oluyor tabii de. Evet. Geçiyorum. Son koşu 6. koşu. Handikap 14, handikap 3, mesafe kısa. Son yarışları başarılı. 8 yaşında. 60 kilosu kara turbo. Mesafe 1200 olduğu için kazanabilecek durumda. 43 handikap puanı. Yani kilo veren safkanlar rakip olsalar da bu mesafelerde bitirebiliyorlar. Kara turbo gibi atlar. Umarım yanıltmaz. Yine alternatif tek olarak önereceğim safkan. Ekürü koşuyor. Ekürüsü de iyi durumda kalite puanıyla. Bunların rakibi, ekürlerin rakibi kilo vermiş safkanlar olur. Bu handikaplı olduğu için yarış. 5, 6, 7 gibi safkanlar. Sürprize 9 çıkar. 9. O da son yarışını kazanan bir safkan. Rakipleri de bunlar olur. Tek tercihleri önemli. Tek tercihlerini doğru yerde kullanıp atlarımız geldiği zaman ikramiye bulma ihtimalimiz yüksek. Onun dışında buralarda fazla bir şey yapacak bir şeyimiz yok. O yüzden kesinlikle bütçenizi aşmayın derim. Hele ki buralarda. Bu kadar arkadaşlar Diyarbakır. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.